Olay İlkadım ilçesi Kale Mahallesi'nde bir iş yerinde meydana geldi. Restoranda bulaşıkçı olarak çalışan Z'ye, sarhoş olduğu iddia edilen boşandığı eski eşi tarafından fiziksel saldırıya uğradı. İş yerindeki mutfakta çalıştığı sırada eski eşinin yanına giren şahıs önce kadına bağırdı. Akabinde dışarı çıkan ve öfkeyle tekrar mutfağa giren adam eski eşine yumruklar savurdu. O sırada restoranda çalışan Ahmet Uykan isimli garson adamı tutarak dışarı çıkardı. Ahmet Uykan şunları söyledi.
O sırada kavga duyduk. Vardığımızda mutfağa gittiğimizde eşini darp ettiğini gördük. Bu yüzden dolayı müdahale ettik. Kadını kurtardık. Kadına şiddete hayır.
Çektin.
Aynen öyle. Vicdan azabı çektim çünkü orada başkası da olabilirdi. Kız kardeşim de olabilirdi. Annem de olabilirdi. Bu durumdan dolayı içimiz el vermediği için vatandaşlık görevimizi yerine getirdik.